Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte oyunun bana vermiş olduğu en iyi skinle oynayacağız. Arkadaşlar ben anlamadığım şekilde bu kostüm bana ücretsiz geldi ya da belki herkese ücretsiz gelmiştir. Karameli, Supercell Make falan filan. Şuradan da göstereceğim. Bana direkt geldi arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Görüyorsunuz zaten. Hatta yine oyunu dört yüz on sekiz gün önce, en sonunda bu işe daha çok altı yüz gün falan daha var. Bu skin bana ücretsiz geldi ve çok güzel. Yani belki size de ücretsiz gelmiştir, bilmiyorum. Kara Melek Colt'muş adı. Ama cidden çok güzel. Bende bir de bu var. Brawl Pass'ten bunu yanlışlıkla almıştım. Bu da çok güzel. Bu zaten herkeste vardır. Kara Melek Colt'la oynayacağız bugün. Videoma geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açarsanız beş yüz abonede Brawl Pass çekilişi yapacağım. Bana da kaça mal oluyor? iki yüz kırka patlıyor. beş yüz abone olursak direkt al alıyorum arkadaşlar sizlere. Çekilişte de nasıl yapacağız? iki yüz kırklık ben size Google Play kodu vereceğim. Ona giriyorsunuz, alıyorsunuz. Tak, pratik ama beş yüz abonede. Böyle bir tık Brawl Stars YouTuber olduk gibi ama yok, inşallah olmayız. Ah be, yemedi. Arada Minecraft atıyorum. Ar- arada Valorant. Ben çok karışık ilerliyorum arkadaşlar. Seni şöyle bağlayalım. Orada pen var. Ortayı bu, bu map'te kutu yok diye biliyorum. O yüzden ortayı ele geçirmek çok güzel olacak. Burada bazı var. Bu arada skin cidden çok güzel. Benim oynadığım en iyi skinlerden biri. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ya bakın bir feleği şaştı. Şöyle yapacağız. Bak. Oy oğlum çok güçlü lan. Ve kostüm çok güzel. Yani buraya karakteri yakınlaştırırım. Hem silahları çok güzel. Hem de yani kanatları falan var. Yüzü çok güzel. Saçı falan enfes. Atış izi dersen zaten muazzam. En iyisi o zaten. Bana direkt ulti atarsa beni pompalayabilir. O yüzden birazcık safe oynayacağım. Şimdi ama çok canı var ya. Git lan. Bana bu arada ulti atacaklar. Ben, ben, ben kaçıyorum buradan. Aha ben çaldım. Ha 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 ha. Şöyle yapacağız. Şurayı bir delelim. Orada olmadığını emin olalım. Nerede olduğunu biliyorum. Tamamdır. Ortaya yavaş yavaş bir girelim. Benim ultimin olduğunu biliyor mu acaba? Bir tık daha yakınlaşsa. Ah be. Şöyle yapacağım. Bekle. Görmedi, görmemiş olsun ya. Gördü ama. Görmedi, direkt ulti falan atacaktım. Tak. Oy muazzam. Ah be. Gene de çok kötü hasar verdi. Tam olarak tutmadı zaten ulti de. Dediğim gibi kostüm çok güzel zaten. Arada bu eli almamız imkansız.
Oo, benden ulti doldurdu ya. Ben onu fark etmedim. Bilerek orada duruyormuş. Bakalım kim alacak? Güzel aldım. Olsun, altı kupa da iyidir. Kostüm muazzam. elli beşinci kere söylüyorum fakat kostüm cidden çok güzel. Ben bir yeni bir maça girelim. Max var. Burada Bo var, Bo var, Bo var.
Arasında büyük bir fark var.
Bo var.
Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Ben buradan nasıl kaçtım lan? Arkadaşlar bu harekete bir like gelir ya. Çok iyi kaçtım. Oo, senin işte lan. Bu yüzden çok şerefsiz bir karakter arkadaşlar. Bir de başka map girelim. Mesela, o bak bu çok güzel. Bunu belki oynarız. Çift hesap. Bu ne, ne seçilmiş? Bir bunu da oynayalım birkaç el. Sonra da videoyu kaparız zaten. Video biraz kısa olacak. Brawl Stars videoları çok uzun sürüyor. Gerçekten anlamını, yani sebebini bilmiyorum. Lan ben niye konuşamıyorum? O karşıda dünya şöhretliler var. Lan ben de yirmi karakter falan açık değil ya. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Bana bir hediye gönderin arkadaşlar ya. YouTube, YouTube bir kod ayarla, bir şey yap kardeşim ya. Ben şuradan geçmeyeceğim. Geçme geçme geçme. Neyse kaçar ki. Kaçamadı senin. Dur. Senin ben ananı. Hele. Ee, bekle bekle bekle. Ya yürü git. Benim ulti nereye gitti? Bu arada Miko oynayamaz ya. Kaç kaç kaç. Miko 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 senin ben ananı al. Evet, hemen ikinci yükü de alacağım. Bir tık yüke karşı oynayacağım çünkü kazanmak istiyorum artık, yeter. Oy, Pem'e çok pis hasar verdik. Emz de o bütün bütün şey gıcık karakterleri almayı başarmışlar. Alprima geliyor. Yanlışlıkla ulti bastım ya. Bu arada Emiz beni patates eder, ben kaçıyorum ufaktan. Sen de patates edecek gibi. O burada biri var bu arada. Yakınlarda biri var. El Primo taştı. Ka- El Primo yukarıdan düşmüş olamayacağına göre illaki ha. Kazak gibi sence aramıza. Arkadaşlar bu oyun bu kadar kolay işte. sekiz yük istiyorsa karşımıza çıksınlar. Bu arada skin cidden muazzam ya. Abi skin ne? Şöyle giriyorum.
Yıldız gücümüz sayesinde zaten hızlıyız da. Ah be, nasıl etkisiz oldu o ya? Lan bir aksesuar kalmadı. Aksesuarları da çok boşa harcadık. Öl lan. Öldü. Oo, Emz doğdu ya. Tamam, takımı da eledik. Ulti açıyorum, gir. Lan vursana şunu. Oo. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. He tamam. Bibi kalmış. Gain oğlum. Senin ben kullanıcı adını seveyim. Ez. Güzel bir şekilde G'yi öldürdük. Abi G'yi öldürdün. Helal olsun be. Şimdi şu görevi de yapalım. Ama şeyde çok zor ya. Çiftte çok zor. O görevi tamamlarsak videoyu direkt kapatıp alt F dört atıp gidiyorum arkadaşlar. Privet demişler arkadaşlar. Anlıyoruz Rusça yani. Merhaba demişler arkadaşlar. Privet, privet. Lan <laughs> oğlum burada varmış lan, gelemedim. Şimdi bir tık daha yük alasak. Ananı avradını, seni görmedim ben. Bekleyin arkadaşlar, ben o görevi yapacağım. Hem de Colt'la yapacağım. Başka video... Aa dur lan şey. Ah be. Başka videonun konusuydu ama neyse, onunla ilgili de bir video çekelim. Hesaplaşmada kazanamıyor musunuz? Oynayamıyor musunuz? Tek yapmanız gereken şimdi izleyeceksiniz. Bitti. Kalan savaşçı dört olana kadar bekleyin. Tabi arada taşkınlık çıkarabilirsiniz. Yüksek kupalarda bu taktik çok işe yaramaz da düşük kupada çok işe yarıyor. Hemen pusuyoruz ve dört kişi kalmasını bekliyoruz. Olmuş da ölmeyelim ya. Beni araya almasınlar. Beni araya almasınlar. Hadi lan gebersin. Geber, çok güzel. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz görevi çok kolay bir şekilde tamamladım. Ama öleceğim. Neyse. Biz görevi tamamladık mı? Tamamladık. Biz ona bakacağız. Ama tabii ki de eli kazanırsak da güzel olur. Of of.
Evet, mükemmel bir ultiydi. Zaten ben Colt ultilerini sevmiyorum. Değil mi? Maçı kazanıyormuşuz. Oy, atamadı gerizekalı. Hadi lan. Lan hadi aç. Daha lan. Gerizekalı. Kendime diyorum bu arada. Neyse arkadaşlar, görevi hızlı bir şekilde tamamladık. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.